ASCOINDEX Dijital Trend'i sunar.
Dijital dünyanın en popüler konularını masaya yatırdığımız Dijital Trend'e hoş geldiniz. Bugünkü konuğum Fashion Week İstanbul Çalışma Grubu Başkanı Cem Altan. Cem Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Arda Bey.
Ayağınıza sağlık.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Hemen ilk sorumla başlamak istiyorum sohbetimize. Bildiğiniz üzere çok yoğun bir pandemi sürecinden geçiyoruz. Pandemi dünyasının moda endüstrisinin gelişimine, dijital gelişimine, dijital evrimine etkisi nasıl oldu? Bize biraz bundan bahseder misiniz?
Tabii pandemiyle bütün dünya evlerine çekilmek zorunda kaldı. Maalesef ekonomi durma sürecine girdi. Herkes evlerinden çalışmaya başladı. Bu da bizim dijital dünyaya girmemizi hızlandırdı. Dijital dünya son 10-20 senedir belki gündemimizde. Fakat bu pandemiyle hepimizin bir anda gündemi oldu ve evlerimize kadar girdi. İş hayatımızda dijital ortam olmadan iş yapamaz hale geldik. Bu da aynı zamanda bizim tabii konumuz moda haftası. Dijitalleşmeyi biz aslında 2 sene önceden başlattık. Daha önce de programlarımız içinde vardı bu, çünkü 2016 yılında bazı moda haftaları dijitalleşmeye geçmişti ve deneyimlerini yapmıştı. Biliyorsunuz Türkiye'de moda haftaları bütün dünya takvimlerinin arkasından geliyor. Dolayısıyla biz Türkiye'ye fazla kişi çekemiyorduk. Ve nasıl daha fazla ilgi çekeriz diye düşüncelerimiz son 3 yıldır devam ediyordu. Ve dijital ortamda biz bunu gerçekleştirebilir miyiz diye çalışmalara başlatmıştık. Fakat pandemiyle hemen hızlıca girmek zorunda kaldık ve ilk defa geçen sene Ekim ayındaki moda haftamızı dijital ortamda yaptık. Başarılı olduk. Yeni bir şeydi bizim için. Çok öğreneceğimiz şeyler vardı. Tecrübeler kazanıyoruz. Bu dönemde de aynı şekilde bu pandeminin devam etmesiyle bütün dünyada olduğu gibi biz de moda haftamızı dijital olarak yapıyoruz.
Evet, şimdi Fashion Week İstanbul heyecanı başladı bile ve defilelerin çoğu da online olacak. Buradaki konsepti bize biraz anlatır mısınız? Nasıl bir gündem var?
Şimdi geçen sene ilk başladığımızda stüdyo ortamında defilelerimizi çektik. Geçen sene aşağı yukarı yine 30 tasarımcımız katılmıştı. 30 tasarımcımızın 5 günlük süreç içinde dijital olarak, dijital ortamda bir stüdyoda catwalklarını yaptık, şovların, defilelerini yaptık. Onun dışında lookbooklarını dijital ortamda gösterdik.
Röportajlar yapıldı, oturumlar yapıldı kendileriyle. Yurt dışındaki bloggerlarla dijital online bağlanarak interview'ler yapıldı, görüşmeler yapıldı. Onlar Türk modasını nasıl görüyorlar, kendi izleyicilerine ilettiler. Bizim modacılarımızın tasarımlarını giydiler ve Instagram ortamında kendi takipçileriyle paylaştılar. Onun dışında tabii ki bu dijital ortamı biz seyircilere veya izleyicilere veya müşterilere sunarken canlı olarak yaptık. Fakat hemen akabinde YouTube kanallarından olsun, diğer online kanallardan olsun hiç bitmeden bu 5 ay, 6 ay, bir sene seyretme imkanı buluyor insanlar. Bu da tabii dijitalleşmenin verdiği bize bir avantaj oluyor. İşte biz bunu hibrit ortamlarda canlı olarak yaptığımız zaman geçmiş dönemlerde çok az bir kitleye izlettirebiliyorduk moda haftalarını, defileleri. Fakat dijital ortamda neredeyse geçen sezon 10 milyon kişiye ulaşabildik. Tabii bu bizim için çok büyük avantaj oldu. Dijitalleşmenin zaten verdiği en büyük avantaj bu. Daha geniş kitlelere, daha yüksek adetlere varabiliyorsunuz, erişebiliyorsunuz. Bu sene de farklı bir şey yapıyoruz. Tabii geçen sene biz yaparken İstanbul Moda Haftası'nı İstanbul'u tanıtalım diye de, İstanbul markasını tanıtalım diye de kendimize görev edindik. Ve İstanbul'un değişik yerlerinde moda haftalarının çekimlerini yaptık. İşte Galata Port'ta yaptık, Tophane'de, Tophane Amiri'de yaptık. Bu sene bunu genişletmek istedik ve tasarımcılarımızı serbest bıraktık. Kendileri çekimlerini yaptılar. İstanbul'un değişik yerlerinde olsun, stüdyolarda olsun, 3D'de çekimleri olsun, filmler olsun. Serbest olarak kendileri bunları hazırladılar. 13-16 Nisan tarihlerinde bu tasarımcılarımızın hazırladıkları çekimler canlı olarak dijital ortamda gösterilecek. Hemen dijital ortamda gösterildikten sonra tekrar tabii ki YouTube kanallarında, bizim web sayfalarımızda, Instagram sayfalarımızda, Facebook sayfalarımızda sonsuz bir şekilde seyredebilecekler. Bu da bize dijital dünyanın verdiği bir avantaj. Umuyoruz aşağı yukarı 15 ile 20 milyon kişiye ulaşacağız diye düşünüyoruz.
Bu bağlamda aslında dijital dünyanın getirdiği kreatif imkanların bu moda defilelerinin aslında konseptlerine de bir etkisi olduğunu görüyoruz. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Özellikle yurt dışındaki moda haftalarında çok ciddi tasarımların, yaratıcı defilelerin olduğunu görüyoruz ki çoğunun da aslında bileşeni yine dijital imkanlar. Bu dünyayı bu anlamda nasıl değerlendiriyorsunuz? Sizce <clears throat> bu moda haftalarının bu yaratıcı dünyası dijital dünyadan oldukça beslendi mi? Ne gibi şeyler olacak önümüzdeki dönemlerde?
Tabii ki beslendi. Şimdi dijitalleşme ile insanların görüş alanları çok genişliyor. İnsanlara araştırma alanları veriyor dijitalleşme. Daha fazla tüketiciye yaklaşıyor dijitalleşmeyle. Sosyal medya, bu telefon artık cebimize girdi gireli artık tüketici tasarımcıları kontrol etmeye başladı. Artık tasarımcılar bu tüketicilerin sosyal durumlarına göre, yaşam tarzlarına göre, yaşadıkları yerlere göre onların içine girmeye çalışıyorlar. Artık tasarım şeyi de değişti. Eskiden 4 sezon, 2 sezon tasarımlar yapılırdı. İşte fiziksel moda haftalarında bunlar müşterilere sunulurdu ve bu şekilde devam ederdi. Ama artık olay öyle değil. Artık her şey o kadar çabuk değişiyor ki tüketiciler bu değişime ayak uydurmak için devamlı arayış içindeler ve sosyal medya sayesinde işte Instagram'lardan, Facebook'lardan, diğer sosyal ortamlardan her şeyi çok iyi takip ediyorlar ve ihtiyaçları daha farklı olmaya başladı. Eskiden tasarımcılarımız tasarımlarını yapardı. Bazı işte dünya olaylarından, filmlerden etkilenirlerdi. İşte ünlü şarkıcıların, popstarların şeylerinden etkilenirlerdi veya kendi yaratıcılıklarını tabii katarlardı bunlara. Fakat artık olay öyle değil. Artık müşteriyi ben, tüketiciyi nasıl doyururum, nasıl onu memnun ederim, onun alışkanlıkları nedir, ne tür bir hayat yaşıyor, ben bu tür tüketiciyi markama nasıl bağlarım? Çünkü bu da çok önemli artık. Sadece o tasarımı yapıp satmak değil, tüketiciyi de o markaya, o tasarımcıya bir şekilde adapte edip ona bağlılık sağlaması gerekiyor. Artık tasarımcıların bunları yapması gerekiyor ve dijital dünya tabii onlara bunu yapmada kolaylık sağlıyor.
Yani her şey artık bu Covid'den sonra hele çok daha farklı oldu. Biliyorsunuz geçen sene 2016'da ilk defa Helsinki Fashion Week dijital ortamda yapıldı. Orada nasıl sürdürülebilir hale getiririz bunu diye uğraşlar devam ediyor. Ve geçen sene Covid'le birlikte işte Paris, Londra, New York, Milano gibi önde gelen moda haftaları dijitalleşmeye döndüler. Kimisi hala dijitalleşmeyle devam ediyor. Bir de artık moda haftalarının dışına da çıkmaya başladı. Tabii dijitalleşme artık marka sadece o moda haftasında göstermek zorunda değil. Dijital imkan sayesinde her an kreasyonunu dijital ortamda sunabiliyor. Bundan sonra da böyle olacak diye düşünüyorum. Moda haftaları gelecekte dijitalleşme devam edecek, daha genişleyecek, daha farklı yerlere gidecek. Ama onun yanında hibrit şovlarda devam edecek. Yani onun da olması gerekiyor diye.
Yani hem aslında gerçek hayatta hem de online dünyada olan hibrit dediğimiz çift modelli.
Tabii gerçek hayatta olduğu zaman onu seyreden işte medya olsun, satın almacılar olsun daha çabuk kavrayabiliyorlar, daha çabuk reaksiyon gösterebiliyorlar. Bunu dijital şovlarla birleştirdiğiniz zaman hem bu hızlı süreç devam ediyor hem de tanıtım alanı veya gösterim alanı çok genişliyor. İşte milyonlarca insana ulaşabiliyorlar. Bir de artık moda haftasında da göstermek zorunda değiller bunları. Her tasarımcının, ünlü tasarımcıların dünyada işte 3 milyondan 30 milyona kadar takipçileri var. Onlara zaten dijital dünyada her an tasarımlarını gösterebiliyorlar. Bizim Türkiye'de de işte en küçük 20 bin ile 400 bin arasında takipçisi olan tasarımcılarımız var. Onlar da aynı şekilde tasarımlarını kendi Instagram sayfalarından olsun, web sitelerinden olsun gösterebiliyorlar. Bunun dışında tabii bizim dijital şovlara başladığımız zaman en büyük yaptığımız şey dünyadaki dijital satış platformlarıyla işbirliği yapmamız oldu. İşte Vogue Runway ile işbirliği yaptık, Business of Fashion'la işbirliği yaptık. Bunlar sayesinde tasarımcılarımızın tasarımlarını bütün dünya görmüş oluyor, tanımış oluyor. Bunların milyonlarca takipçileri var. 2 milyonla 20 milyon arasında takipçisi olan siteler bunlar. Onun dışında 12 ay boyunca tasarımcılarımız JOR dediğimiz satış ortamında, toptan satış ortamında koleksiyonlarını devamlı değiştirerek orada sunabiliyor ve 2 milyon alıcıya ulaşabiliyorlar. Bu da dijitalleşmenin bize verdiği en büyük avantajlardan biri oldu ve biz dijital moda haftalarımızı yaparken bu mecralarla anlaştık ve bunlar sayesinde tasarımcılarımızın pazarlama güçlerini arttırıyoruz, tanıtım güçlerini arttırıyoruz. Türk moda endüstrisinin algısını yurt dışında arttırıyoruz.
Dolayısıyla geçmişe kıyasla aslında Türk moda markalarının ve tasarımcılarının dünyaya açılma süreçleri de biraz daha kolaylaşmış oldu diyebiliriz.
Tabii, tabii.
Peki Cem Bey, şimdi işin içinde bir de bir paradoks var sanki tüm bu bahsettiklerinizden yola çıkarak. Tasarımcıların dijital dünyaya bir uyum zorunluluğu ortaya çıkmış durumda. Tabii. Ama bir de işin kreatif tarafı var, yaratıcılık tarafı var. Dolayısıyla tasarımcı burada tüketici odaklı ve aslında tasarladığı kıyafet odaklı mı bir efor sarf etmeli, yoksa dijital dünyanın uyumuna yönelik de bir efor sarf etme zorunluluğu ortaya çıkıyor mu? Sanki dijital dünya biraz yaratıcılığı orada öldürüyor ya da bir kalıba sokuyor diyebilir miyiz sizce?
Şimdi tasarımcı adı üstünde. Yani kreasyon yapmak zorunda, bir şeyler yaratmak zorunda. O da onun sanatı. O olmazsa, ikisi bir arada olmazsa olmaz. Yani dijitalleşme olur, tasarımcı dijitalleşmeyi kullanmaz, farklı bir yöne gider. Ama dijitalleşmeyi kullanarak istediği çok fazla şeyi yapabilir. Atıyorum, eskiden bir kumaş üretecek tasarımcı, bir tasarım yapacak. İşte 8 tane renk kullanıyor diyelim en son 10 sene önceye göre. Ama bugün 20 tane renk kullanabilir tasarımında. Bir nakış yapacak. O nakışı uygulamak için eskiden 6 renk, 8 renk, 10 renk kullanabiliyordu. Şimdi 20 renk, 30 renk kullanabilir. Yani dijitalleşme tasarımcının önünü açıyor. Onun hayal gücü ne kadar ilerlerse, yükselirse dijital ortamı da kullanıp ona göre kreasyonlarını daha yüksek yerlere getirebiliyor. Ürünün katma değerini arttırabiliyor. Dolayısıyla daha hızlı çalışabiliyor. Eskiden işte elle çizeceği bir tasarımını şimdi dijital ortamda dijital programlarla daha hızlı çizebiliyor. Daha fazla efekt katabiliyor. Yani kendi o kreatif dünyasını dijitalleşmeyle beraber daha da yükseltiyor belki. Onun için çok önemli tabii ikisini bir arada kullanmak. Yani şu anda da çoğu tasarımcı dijital ortamı çok iyi kullanıyorlar ve gördüğünüz gibi çok değişik şeyler artık görüyoruz. Bizim gençliğimizde görmediğimiz şeyleri şu anda Yaşamadığımız şeyleri şu anda yaşıyoruz tasarım dünyasında. Yani o kadar yükseldi ki artık o çıta. Ve tabii artık sosyal medya tasarımcıları da bir şekilde buna itiyor. Yani herkes artık bütün dünyada her şeyi görüyorlar. Her yeri takip ediyorlar.
Dolayısıyla aslında tüm bu süreçler yaratıcılığı öldürmedi, destekledi.
Tabii.
Keza ortaya çıkan tasarımın kendisini de destekledi ve geliştirdi.
Tabii.
Sonucuna varabiliriz.
Tabii, tabii.
Cem Bey, programımızın sonuna geldik. Çok teşekkürler katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için.
Ayağınıza sağlık.
Sağ olun.
Ve bugünlük de bu kadar. Önümüzdeki programımızda dijital dünyaya dair yepyeni konu ve konuklarla görüşmek üzere.
AscoIndex dijital trendi sundu.